Merhaba arkadaşlar. Ben leaflook. Ve bugün çok uzun süredir beklediğiniz o video geldi. Kötü yorumları okuyorum. dört.
C S G O Reynas.
Buraya patlama efekti falan. <laughs> Neyse. Evet, e, geldim tekrardan. Şimdi e, böyle bir ruhi çenetlik oldu. Sonra tekrar geri geldi. <clears throat> e, <laughs> her neyse arkadaşlar, kötü yorumlar serimizin dördüncü bölümüne karşınızdayız. Daha fazla kötü yorum için aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada yazıyor şimdi, iki sayfa kötü yorum topladım. Kendi elimle yazdım. Ee, şimdi başlayacağız. Açıkçası kötü yorumları okumak beni birazcık üzüyor. Çünkü hani eleştiri almak güzel bir şeydir. Eleştirilmek güzel bir şeydir. Fakat bunlar çok kötü yorumlar. <laughs> Bunlar eleştiri değil, bunlar nefret söylemi bildiğiniz. Bunları cidden savcılığa versem birkaç tanesini tazminattan zengin olurum. Her neyse, şimdi başlıyoruz bakalım. İlk yorumumuz: kanalı iyice bok ettin amık. Zeynep Ak. Ee, Zeynep'ciğim. Şimdi evet, doğru söylüyor. Aslında bu doğru. Bu bir yorum. Bu çok kötü değil. Bu doğru bir yorum ama böyle çok sert söylemen, bir de bir kızsın, hani böyle bir e, kızlara küfür yakışmıyor. O yüzden benim çok hoşuma gitmedi. Kanalı iyice bok ettin amık ne? Tamam, kanalı bok ettim fakat hani video yükleyerek ya da kötü içerik üreterek değil. E, ben inanıyorum ki e, içeriklerim güzel. Hani cidden yani ben böyle düşünüyorum. Ayrıca Batman bugün Bugünkü süper kahramanımız Batman. Uğraşıyorum içerikler için. Cidden çok fazla uğraşıyorum. İçeriklerimin kötü olduğunu varsaymıyorum. Belki öyledir, belki değildir. Bunları yorumlarda belirtirsiniz ayrıca. Ee, fakat üç dört ay ben video atamadım ve o günden beri kanal kendine gelemedi zaten. üç dört ay video atamamak nedir biliyor musunuz siz? Şudur. Yani e, bir yerde çalışıyorsunuzdur. Bir devlet dairesinde memursunuzdur. üç dört ay işe gitmezsiniz. Herkesten habersiz. Müdürünüze söylemez, oraya söylemezsiniz, buraya söylemezsiniz. Hiçbir sebebiniz olmaz. üç dört ay gitmezseniz sonra hadi sizi işe alsınlar üç dört ay sonra. Yani bu aynen buna benziyor. Her neyse. İkinci yorumumuz leaflook. İleride bir bok. Bak bu yorum beni gerçekten çok üzdü. Hani cidden kırıldım ben bu yoruma. Hani gerçekten üzüldüm. Şimdi yine videodayım diye böyle birazcık neşeliyim falan filan ama bu yorum çok pis nefret içeriyor. Artı on sekiz simgesini yapıştırıyorum buraya abi. Ee, leaflook. İleride bir bok olamayacaksın. Açlık sınırında yaşayacaksın. Orospu evladı. Bebelere eğlendir amın oğlu. İsmail Kara. Şimdi İsmail. Yani ne yaşadın da bana bunu yazdın? Yani ne yaptım amına koyayım? Ya bak şimdi. Ya bunları bana yazanların yaşı, tamam mı? Yani şu anaya küfreden insanların yaşı ee, on üçü geçmiyordur. <laughs> Tamam mı? Ben ne yaptım? <laughs> Hayır. Tecavüz mü ettim sana? Anana bacına mı göz diktim? Ne bileyim bir sevgiline mi göz diktim? Onu mu yaptım? Bu, bu nasıl bir nefret söylemi lan? Abi ileride bir bok olamayacaksın. Açlık sınırında yaşayacaksın. Orospu evladı.
Bebeleri eğlendir. Amın oğlu. Bakın. Bu kadar içten ben küfür hayatımda daha önce duymadım. Amına koyayım, sanki gittik çocuğun anasını babasını kestik de yazdığı yoruma bak. Neyse, hani annen baban sana terbiye versin. Ben burada sana terbiye e, ders şey yapmayacağım. Değişik olmuş ama yani. Açlık sınırında yaşayacaksın orospu evladı ne demek ya? Abi hadi beni geçtim. Tamam mı? Be- beni geçtim. Tamam, beni siktir edin. Bak beni siktir edin. Annemin de suçu var. Hani bak cidden ciddiye alsam bu yorumu buradan ana bacı söverdim. Fakat ciddiye alınacak bir durum değil. Belli çünkü yani hani bunun normal bir insan tarafından yazılmadığı belli yani. Böyle bunu yazmak için I Q'sunun üç falan olması lazım. Ya da ne bileyim iki haneye çıkmaması lazım yani. Değişik. <laughs> Bir tane gördüm. Bu çok güzel. Senden nefret ediyorum. Nokta. Ahmet Yasin Demir yazmış bunu da. Ne diyeyim, eyvallah, ben de senin müptelan sayılmam sonuçta. <laughs> Ama çok güzel. Ben nefret ediyorum senden. Tamam, teşekkür ederim. Bir tane daha geliyor. Kaç yaşındasın? Amına koyayım. Azıcık İngilizceni geliştir. Arkadaşın adı da şu. Onona sokayım. Onona sokayım. Yani anana sokayımın hepsini o'larla yapmış. İlk başta çıkarttım. Sonra konuş. Ee, <laughs> kaç yaşındasın? Ben yirmi yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Adım Doğukan, soyadım Gülal. Ee, güzel kızlar ekleyebilir. Artı on sekiz yaşında olan güzel kızlar ekleyebilir. Doğukan Gülal adlı hesabımdan her yerden. Ayrıca İngilizceni geliştir. Şimdi sen büyük ihtimalle ilkokula gidiyorsun. Ee, kaçıncı sınıf İngilizcesi görüyorsun bilmiyorum. Fakat e, yedinci, senin yedinci sınıfa gittiğini düşünürsek eğer, e, yedinci sınıf İngilizcesi, abi ben kaç senedir İngilizce ders görüyorum. Ben üniversiteye gittim. Üniversitede dersler İngilizceydi. Hani ben İngilizce kursuna gittim, şeyine gittim. Ben İngilizce konuşmayı biliyorum. Tamam mı? O videoyu da hatırlıyorum. Videoda bilerek böyle İngilizce yani şey yapmıştım. Hani şöyle düşünün. It, it is a car. Car broken. Car is broke my fucking car tarzında konuşmuştum. Hani trolldü o, onu anlamamış arkadaş. Güzel bir kötü yorum yazmış. Bana da malzeme çıktı video için. Her neyse, diğer yoruma geçiyoruz. Bot olduğun çok belli. Yıldıray Öztaş. Nereden belli? Ne fal mı attın? Nereden belli? Cidden nereden belli bot oldum? Hayır. Sırrı çözdün ya. Ya bot olduğumun anlaşılmaması lazımdı benim abi. Bitti şu an. Kanalı kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Hayır. Şimdi arkadaş şunu düşünerek yaptı. beş yüz bin abonen var ya da beş yüz yirmi beş bin abonen var. Video atıyorsun işte yirmi bin izleniyor, otuz bin izleniyor. otuz bine bazen çıkmıyor bile. <laughs> Her neyse. Ee, ama bu bot değil, buna emin ol. Az önce örneğini verdim. Bir iş yerine üç dört ay gitmezsen üç dört ay sonra gittiğinde seni işe almazlar. üç dört ay video atmazsan beni izlemezler. Çok normal. İzleyenler zaman sağ olsunlar. Has tayfa, sizi çok seviyorum. <clears throat> Her neyse, diğer yoruma geçiyoruz. Ya bu mal da Oyun Bros ne yaparsa aynısını yapıyor. Ahmet Emir.
Dürüst olayım mı? Gerçekten dürüst olayım mı? Ee, ben bu yorumlara bakarken Oyun Bros ismini gördüm ve Oyun Bros'u hani yazdım dedim. Hani nasıl bir kanal falan filan diye. Ve ben bu kanalı daha bu yorumu e, az önce buraya geçirirken öğrendim. Çok ciddiyim, çok dürüstüm. Yemin ederim her şey çarpabilir beni. Yalan söylüyorsam her şey çarpsın. Yani böyle kutsal olan her şey çarpabilir. Yani Oyun Bros ne yaparsa aynını yapıyor. Oyun Bros'u tanıyor mu? Hayır. Nasıl bir insan bilmiyorum, hayır. Kanalını biliyor muydum? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yani Oyun Bros ne yaparsa aynısını yapıyorsun. Bunu da Orc Must Die Unchained videosuna atmış arkadaş. Oyun yeni çıktı. Bir sürü YouTuber çekebilir bunu. Hani bu şey gibi olur. Ee, Far Cry altı çıktı, tamam mı? İşte sen çektin, ilk Leaf Gaming çekti, ikinci Sarp çekti, Sarp'ın amına koyayım olur yani. <laughs> Sarp amına koymayayım kanka, şaka yapıyorum. Her neyse, diğer yoruma geçiyoruz. Gençler, şunun izlenme ve like'lara bir de aboneye bakın. İki nokta üst üste parantez kapalı, yani şu. Aboneye bak. İzlenmeye bak. Like'lara bak hele. <laughs> Tamam. Ee, full bot demiş Saltanat oyunda. Yani gençler şunun izlenmeye ve like'lara bir de aboneye bakın. Full bot. Saltanat oyunda. Şimdi Saltanat oyunda. Sen ismine baktın mı hiç? Ya keşke orijinal bir isim falan olsaydı yani. Burak oyundadan şey yapmak falan. Ee, bunu da artık açıklamayı açıklamayayım. Tamam, üç dört ay bir iş yerine gitme. Üçüncü kez açıklıyorum. Tek seferde anlayın artık şunu. Ee, arkadaşlar bot değilim. Bot olduğumu kanıtlayan, bot olduğumu ispatlayan, botsun deyip de arkasında bir delille durabilen erkek varsa, kız da olur. Güzel kızlar da ekleyebilir. Ee, erkek varsa çıksın karşıma konuşsun. Çıksın lan, mahkemelik etsin beni. Ciddiyim. Ben e, bu işi iki bin on ikide başladım. iki bin on iki yani iki bin on altıdayız. dört sene. Kafadan dört sene. Yani hesaba vurursan dört sene, aslında üç sene aylarla birlikte falan. dört sene diyelim. dört sene boyunca ben bu kanala yaklaşık dokuz yüz on iki tane video yükledim. Yaklaşık değil, tam dokuz yüz on iki tane video yükledim. Şu an şuradan baktım çünkü az önce bakmadan, şey yapmadan, yorumlara geçmeden önce. dokuz yüz on iki tane video yükledim. dokuz yüz on iki tane video. Gir şimdiki kanallara, tamam mı? Bazı kanallara gir, adamın yüz tane iki yüz tane videosu var, bir milyon abone. Şu kadar videosu var, şu kadar abone. dokuz yüz video ne demek biliyor musun sen? Tanesini on beş dakikadan çarp, hesapla bakalım kaç çıkacak. Ben sana söyleyeyim, direkt iki hafta boyunca hiç bilgisayarın başından kalkmadan video çekmek demektir.
iki hafta boyunca. Bir kere basıyorsun, merhaba arkadaşlar diyorsun. iki hafta sonra hiçbir şekilde duraksamadan, kesmeden videoyu, hiçbir şey yapmadan iki haftanın sonunda kapa- kendinize bakın, görüşürüz, hoşça kalın deyip kapatıyorsun. dokuz yüz video bu. Ve buna hala bot diyorsunuz. Yazık vallahi, ne, ne desem boş yani. Ben söylemiştim yani, kötü yorumlar aslında güzel bir seri. Evet, eğlenceli çünkü insanların bana nasıl hakaret ettiğini görüyorsunuz. Ee, bu benim hoşuma giden bir şey değil. Şimdi ben <laughs> hani düşkünü değilim küfür yemenin. Fakat e, bu serinin izlenmesinde de zaten en büyük etken bu. Her kanalda böyle. İşte insanlar bize küfür ediyor, biz onlara cevaplar veriyoruz. Bizim verdiğimiz cevaplar komik oluyor ya da olmuyor falan filan. Ya da hani direkt bizim küfür yememiz sizin hoşunuza gidiyor. Yani ben çok düşkünü değilim açıkçası <laughs> kötü yorumların. Ama gülüp geçiyorum. Yani ama bir yerden de üzülüyorum. Yani e, çok fazla yani dedim ayrıca. Onun da farkındayım yani. Hoş değil. Yani eleştiri alabilirim. Eleştirilere her türlü açığım. Abi bu olmamış. Bunu yapamamışsın. Şunu değiştirmelisin. Böyle yaparsan kanalın kötü olur. Şöyle yaparsan kanalın iyi olur. Bunlar eleştiridir. Bunlara açığım her zaman. İstediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Tamam ama küfür etmek, hakaret etmek eleştiri değildir arkadaşlar. Bu da buradan kamu spotu olsun şuraya şöyle. Her neyse, diğer yoruma geçiyoruz. Kötü yorumlar <laughs> bu, bu arkadaş çok iyi niyetli. Bunu bilerek seçtim. Kötü yorum değil bu. <laughs> Kötü yorumlara devam etsene. Ben yardımcı olurum. Pislik hayvan şişko bencilsin. Şimdi pislik. Evet, odam birazcık pis olabilir fakat bu beni pislik bir <laughs> insan yapma. Nereden biliyorsun ayrıca yani? Nasıl gördün mü? Kamerada mı gözüktü? Şu an cidden çok pis oda. Neyse, konumuz bu değil. Hayvan yok, insanım. Yani iki kulak, işte iki göz, burun, ağız, insanlık. Yani insan. Şişko demişsin, yetmiş sekiz kiloyum, bir seksen boyum var. Kaslarıma dokunabilirsin istersen. Yağ oranım az. Bencilsin. Evet, birazcık bencilim. Bu, bu gerçek yani, bunu değiştiremem. Evet, birazcık bencilim ama bazı konularda. Şu anda ayaklarımı sallıyorum böyle kameranın altında, siz görmüyorsunuz. <laughs> Ve şu an kameranın üstü gayet yakışıklı bir çocuk falan var. Altımda benim boxer var işte. Hayatta böyle bir şey işte. Sizin gördüğünüz yani gerçekte olan. Her neyse, diğer yoruma geçiyoruz arkadaşlar. İzlenmiyor diye kendi yazımı okuyamadım. Allah çarpsın, şurada ne yazıyor bak. Bak. Bu kadar kötü bir yazı olamaz ya. Kö- yazım çok kötüdür benim ya. İzlenmiyor diye M C'ye Minecraft'a geri dönmüş. Bu kanal geri dönmez demiş. Fones T V. Ne diyeyim yani, insanlar Minecraft'ı seviyor diye Minecraft çekiyorum ben. Kanal tamam batıyor. Okey, kalkındırmak için bir şeyler yapmak lazım ama bunları da insanların sevdiği şeyleri yaparak yapabilirsin. Ve ben bütün video boyunca böyle durdum. Yamuk durdum. Bak normal düz duruşum şöyle. Şöyle durmam lazım ve ben bütün video boyunca böyle durdum. Artık böyle devam edelim ya, sıkıntı yok. Ne yapayım, kadraja giriyorum. Daha fazla kalkmıyor tripod. Eğil, ben de eğilemiyorum. Böyle iyi, tamam. Diğer yoruma geçiyoruz. Yav W ile. Yav A Q Q'la. Sanki bu kanalın çok iyi de ikinci kanalı açmışsın demiş.
Serhat Girgin. Kendi yazımı yine okuyamadım. Ee, ikinci kanalı açmamın sebebi günlük vlogları çekmeyi seviyorum. Günlük vlog çekmeyi seviyorum. Ya, e, yaptık ya günlük gün içinde yaptığım şeyleri video çekmeyi ya da günlük, yani başka zaman özel şeyler yaptığımda bunu video çekmeyi seviyorum. İkinci kanalı bu yüzden açtım çünkü Leaf Gaming e, oyun kanalı ama içeriği değiştirmeyi düşünüyorum, evet. Ayrıca Doğukan Gülal kanalı da Leaf Gaming'in yedek kanalı olarak olabilir. Çünkü bu kanal hani biliyorsunuz artık yani anladınız siz benim ne demek istediğimi. Hani bir şey olursa Doğukan Gülal'da yine beni bulabilirsiniz. Son ve en can alıcı yorumumuza geçiyoruz. Enes Batur'u kıskanıyor olabilirsin. Ama bunu ya belli etme ya da laf etme. O sana bir diz atarsa görürsün babayı. Ege Değirmencioğlu. Evet. Enes Batur'u çok kıskanıyorum. <laughs> Enes Batur benim arkadaşım olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hani bunu bilmeyenler varsa Enes Batur'la biz kankayız. <laughs> Tamam mı? Hani böyle samimiyiz. Fakat e, video konusunda ne hem yanlış anlaşılmasın diye hem de e, birkaç bazı etmenler olarak video çekemiyoruz. Çünkü hani benim şu an kanalım batıyor. O çocuğun kanalı cidden çok güzel yükselişte. E, çok olumlu, çok başarılı yerlerde. Şimdi ben ona gidip de e, ben onunla gidip de video çekerim. Çekersem ne olacak? Ee, Doğukan Primci, Doğukan şu, Doğukan şöyle, Doğukan işte Enes Batur olmasa şu olmaz, e, şöyle, şöyle, böyle. Ben bu lafları dinlemek istemiyorum. Ben e, geldiğim noktaya kendim geldim, kendim e, tırmanarak geldim. Tek başımaydım. Bundan sonra tek başıma gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla kötü yorumlar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olabilirsiniz şuradan falan. Çünkü sağ altta bir yerde abone ol tuşu var. Abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, iyi kötü her türlü sizi seviyorum. Tamam mı? Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.